Evet canlarım merhaba, ben Uygar ve bugün sizlerle paylaşmak istediğim başka bir şey var. Başka bir şey değil, daha doğrusu bir şey var. İnternette dolaşırken bir tane uygulamaya rastladım. Bu uygulamanın ismi neymiş? SMM Server. Yani normalde ben hani 100 Mario'luk challenge meydan okuması yapmaya çalıştığımda veya başka birilerinin hangi neler yapmış neler yapmamış onlara bakmaya çalıştığımda herhangi bir satın alım yapmadığımdan veya bir ona Nintendo'ya ait bir ID hesabım olmadığı için hata verip sürekli beni atıyordu. Ben de böyle bir program buldum. Bakalım ne kadar işe yarayacak. Onu göreceğiz. Bu arada bunu kurduğum için sanki sıfırdan başlıyormuş gibi gösteriyor. Anladı. Ben de bu arada Mario Maker ilk indirildiğinde bunu zaten koymuştuk. Sonra bakalım ne istiyor? Çiçek istiyor. Tabi sağa doğru gidelim. Sonra bunun boyunu yükseltmemizi istiyor. Sonra bir adet bundan. Sonra bir tane altın. Pardon. Şunu bir silelim. Sonra bir tane altın. Onu al buraya koy diyor. Sonra bir tane bunu buraya. Sonra bunu buraya. Sonra bunu al salla buraya koy. Sonra şunu şöyle. Sonra gumbalar. Ondan sonra şurayı da tamamlamamızı istiyormuş. Sonracığıma buraları doldurmamızı istiyormuş. Dolduralım biz de. Sonra en sona da bunu buraya koyalım. Bir tane de kanat takalım diyor. Başka da bir şey yok sanırsam. Tamam. Evet. Starting cam. Hangi tuşa basacağız biz? Bakalım, rastgele basıyorum ama. Why not return the start point and give? Tamam. Bir dakika, teknik bir hata oluştu sanırım. Tamam, buldum. Şuraya basmam gerekiyor. Şu touch S diyor ya. Ben de klavyenin S tuşuna basıyorum. Meğer şuraya basılması gerekiyormuş. Tamam, buraya da bastık. Burayı da hallettik. Zaten bize bunları yaptırdı. Şimdi bunları tekrar bize oynattırıyor. Burada şey vardı zaten.
Sonra bu Super Mario olduğu için elimize alamıyoruz bunu. S Gaming şey demiş bu arada. Mario Paint çeksene demiş. Onu da çekeriz. Ama ben ilk önce bunu buldum. İçimde kalmasın, onu da yaparız, merak etme. Bunu bir canı daha aldık. Şimdi bundan sonra da bize CourseBot diye bir şey gösteriyor. First Creation. Şimdi tamam, CourseBot bu. Bunu kaydetmemiz lazımmış. Buraya kaydedelim işte. Ne olsun ismi? İlk bölüm. Bu arada Ö ve Ü harflerini kabul ediyor muymuş bu? Neyse, bu da tamam. 3 yeni ikon kullanılabilirmiş diyor. 3 yeni ikon hangisi oluyor? Bu mu? Aynen. Bir tanesi yeraltı. Bir tanesi de Super Mario Bros. U. İkinci olarak bunlar geliyor. Burada diyor ki you will now got all... Neyse, Türkçeleştirmeye çalışacağım. İngilizcemin yettiği kadar. Sana şimdi basit mi diyor? Tools, aletler, course, kurs yani bölüm, yaratıcı. Yani daha senin için for demiyor da senin yapabilmen için leveli daha iyi hale getirmeye ve basit tutmaya çalıştık gibi bir şey diyor. Play around with free combination elements for run free. Zorlu kombinasyonlar, yani zorlu dediyse karmaşık ve farklı, birbirinden farklı kombinasyonlar, element diyor burada. Element dediyse şunların her biri Mario Maker'da bir element, yani element değilse burada hidrojen, karbon falan gibi değil. İşte eğlencenizi fullleyin falan diyor. Main menu diyor. İşte farklı farklı şeyler. Switching between. Mario Maker'ı ilk indirdiğinizde karşınıza bunlar çıkıyor. Sonra main menu demiş zaten, burası menü. Create a course zaten bu şimdiki olduğumuz şey. Course bot'u zaten biliyoruz. Burada yaptığımız şeyler. My course. Burada da başka bir şey yok zaten. Neyse, biz devam edelim kaldığımız yerden.
Yeni elementler Spike Pillar, Key, Key-Door and Pink Coin. Ha, biliyoruz. Spike Pillar. O skewer, o dikenli dönüp vuran şeyler. Pembe anahtarlı. Ha, bunları tutup sallayıp da öyle elde ediyoruz. Zaten Tab ve P tuşu. Onları elde edebiliriz. Daha fazla bilgi deyince karşımıza böyle bir hanımefendi geliyor. Ama konuşması bir değişik. O merhaba. Super Mario Maker'ı satın aldığınız için teşekkürler diyor. Ama almadım. Bağışlayın beni. Hanımefendinin adı Mashiko'ymuş. Bu rehberlik konusunda bana yardım edeceği için teşekkür ediyormuş. Minnetlerini sunuyormuş. Şimdi bu ikon sadece bu ikonu seç diyor. Seçtin. Onlarla bağlantılı DX100 çok kullanışlı bir ikon olduğunu söylüyor. Super Mario Maker Manual from Anywhere. Hiçbir yerde bu kadar iyisini bulamazsın falan gibisinden. İngilizcem pek yetmiyor. Buraları bir geçelim. Hepsini bu şeyin içinde bulabilirsin. Kitabın diyor. Peki. Teşekkürlerimizi sunalım. Daha başka bir şey gelmeyecek sanırsam. Bu arada sadece bunlardan ibaret. Yani ilk açıldığı için. Şuradan şey yapabiliyoruz mu acaba? Asıl konumuza gelelim. O Course World'u açıyor mu? Hadi bakalım. In Course World, players can play, download and start courses upload. Yani bu Course World, yani seviye dünyası, oyuncuların oynayabileceği, sevdiği bölümleri indirebileceği, yıldız bölümleri işte indirebileceği ve diğer oyuncularla yorumunu bırakabileceği, diğerlerinin yorumunu görebileceği, kurslarını yani seviyelerini oynayabileceği bir yerdir diyor. Evet, şu an gerçekten de açtı. Evet, yeni bir bildirimimiz varmış. İzleyelim. Take a look. Seviye mi verdi bana? Yoksa seviye mi açıyor bilmiyorum. Event courses. Aha, hata verdi. Acaba orayla bir şeyimiz olmayacak sanırsam.
Şu an ben de ilk defa indirdim. Şu an çok fazla hakim değilim. Sizinle beraber. Bu herhalde beni böyle çok bekletecek. Çıkamıyor muyum? Şu an CTRL W yaparsam beni atacak. Buradan nereden çıkacağım ki ben? Beni çok bekletti. Ben de çıktım. Bu sefer başka bir şey. Oraya hiç uğramadan direkt diğerlerinin yaptığı şeye bağlanabiliyor muyuz? Onu bir deneyelim. Evet. Kurs diyelim. Seviyeler. Diğerlerinin yaptığı Highlight, Star Rankings, New... Evet, biliyorum. Tamam, refresh, yenile. Şu an herhalde bu programı kullananların yaptığı şeyler bunlar sanırsam. Bu arada no data diyor da upload courses, started courses. Şunu değiştirebiliyor muyum ben? Play info, tamam. 100 Mario Challenge'ı. Bunu oynayan vatandaş herhalde 26 tane kolay, 33 tane normal, hiç zor oynamamış. 6806 kere ölmüş. 2700 kere bu şeyi oynamış ve bunun 1600 tanesini bitirmiş. 8400 defa da oynamış. Sanırım şunu bir şey yapamıyorum. Bakıp bakalım başka neler varmış. Şunu bir oynayalım, nasıl bir şeymiş. Bu arada kimse oynamadığı için burada clear rate %0 görünüyor. ID'si yazıyor. Ben de bilmiyorum. Bir oyna diyelim bakalım. Tamam. Invasion Allas Irons. Söyleyemedim. İnsan şuraya bir auto scroll koyardı ya. Yani teknik olarak çalışıyor. Şu an başkalarının yaptığı seviyeleri oynamayı var. Öyle çok seviyorum ki. Tamamdır burası. Şuraları geçelim. Şuraları geçelim. Şunu hop. Şuraları hemen es geçelim. Siz kaşındınız.
Evet, şu anda bu indirdiğim programda bitirdiğim ilk şey. Evet, hiç oynamadığı için şu an dünya rekoru bende. <laughs> Bakalım şurada en azından bitirmiş görünecek mi? Bakalım şu an dünya rekoru benim elimde. Şey yapayım burada ya. 100 Mario'luk meydan okuması yapayım. Evet, önümüze 3 farklı şey çıkıyor buradan. Bir tanesi easy, kolay. Normal. Buna göre biraz daha uzun. Bir de expert. Diğerlerine göre daha zor. Bir de ilerleyen güncellemelerde bunun süper expert'i var. O daha bir dehşet. Ben kolay değil de normal olsun istiyorum. Yeni bir tane oyunla başlayalım. Bunu da serisini yaparım artık. 100 Mario'luk meydan okuması diye. 10 Mario'luklar da var ama onlar sistemin verdiği 10 Mario'luk bölümler. İki Goomba ile baş edemeyen prensesi ben kurtaracağım. Önümüzde kaç seviye var? 15-16 tane bölüm var. Waffle Plains. Bunu da bir Japon gösterişli birisi. Alex diyor ama. Evet, Super Mario World. Evet, önümüze 4 farklı yer çıkıyor. Sağ hayırlıdır. Sağdan gidelim bakalım. Buradan geçemiyoruz. Devasa ghost hayaletler. Bunların üzerinde spin jump oluyor muydu? Olmuyordu. Evet, burada bir dry bone var. Kuru kafa. Kaplumbağa. Burayı da geçtik. Oradan acaba. Neyse bir dursun şimdilik bu. Ha. Oradan bizim ne yapmamız lazım? Demek ki o zaman ilk olarak buradan gidilmiyor. Oradan bir tane kaplumbağa kabuğu almamız lazım. Tüh. Ve çünkü daha ileri gidilmiyor. O zaman bir de şunun bir üstünden gidelim. Bir de şuradan gidelim. Okla göstermiş. Koşar adımlarla. Evet. Buradan can şu anlık bir işime yaramıyor ama neyse dursun gene. Buna oy verebiliyoruz.
Uçan tosbağalar. Aşağıdan gidersek olmaz. Bunların anam. Şimdiki. Evet, çok güzel. Güzel. Şimdi bu P tuşuyla az önceki geldiğimiz yere doğru gitmemiz gerekiyor. Kaplumbağa kabuğu şart değilmiş oranın. Ona çarpıp sekti. O zaman sen şurada bir dur. Seni alalım. Senin kafana bastıktan sonra çok mu? Abi ya. Abi böyle olsun istemedim ki ya. Şimdi bir daha mı en başa gitmem lazım? Buradan başka bir yere gidilmiyor mu? Tamam, yukarıdan denedik. Seni Allah cezanı vermesin. Şuradan hemen yine küçüldük. Hayaletli evleri hiç sevmiyorum ya. Aşağıdan gidelim. Ne varmış aşağıda? Tvomp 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 tvomp. Gayet güzel. Şu aradan geçer miyim? Geçerim de risk atmaya gerek yok şimdi. Yukarıdan bir hayalet bizi dikizliyor. Sonra trambolin ama o zaman bu illaki bir işe yarar. Sonra başka bir trambolin daha. Burada da bir mantar. Şuralarda bir şey yok sanırsam. İstediğimiz kabuğu aldık. Ama o yay ne içinde onu pek anlamadım. Yay demişim, trambolin. Şuradan abi ya. Kontrol noktasını da almadık değil mi? Of, dön şimdi en başa.
Bu sefer şey diyor. Bunu birkaç kez kaybettim de şu an 97 canım kaldı. Eğer istemiyorsanız eksiye basıp geçebilirsiniz diyor da ben bununla biraz uğraşacağım. Şimdi ne yapmam gerektiğini en azından öğrendim. Önce mantarı al. Buradan direkt fırla, kapıya geç. Kapıyı açtıktan sonra aşağıya doğru atla. Ondan sonra karşımıza bir tane Thwomp çıkacak. Onu önce bir atlatalım. O düştü. Sonra bu hayaletlerin geçmesini bekleyeceğiz. Bu hayaletler geçtikten sonra arkamızda bir tane hayalet var. Onu gelmesin diye bakacağız arkamıza. O bakarken biz de bu bir tane trambolin geldi. Bunun hala ne işe yaradığını bilmiyorum. Şurada bir tane boşluk var. Herhalde onun içindir. Sonra şuraya koyalım. Fırla demedik de neyse. Sonra seni alalım. Seni şuraya bırakalım. Fırlayalım şuraya doğru. Aha o. Daha fazla hayalet. Dev mantar. Oho. Ama hiçbir işe yaramadı. Çünkü bu dev mantar şeyde işe yarıyor diye biliyorum. Başka bir şey daha. Kasıtlı küçüldüm zaten mantar geliyor diye de. Şu Tosba bir gelsin. O orayı tamamdır. O bende. Şurada hayaletler olacak. Sonra şurada şeyi almamız lazım. Thwomp'u geçmemiz lazım. Şimdi şunu şuraya bırakayım. Hiç risk atmaya gerek yok. Hop. Hop düş hadi. Tamam. Seni alayım ben. Sonra buradan hemen hızlıca hiç şey atmadan, risk atmadan şuradan koşarak yukarı çıkmamız lazım. Bir de buradan, şuradan, şuradan. Sonra burayı geçtikten sonra o kadar geldik. Bir daha şey olursa üzülürüm. Tamam. Tamam. Sen kuru kafa öl. Sen kuru kafa, sen de öl. Sonra yapmamız gereken şey şunu tam da istediğim gibi oldu. Oradan oraya vuracak herhalde, sarmaşık çıkacak diyecektim. Demeye gerek kalmadı. Ondan sonra o şeye ihtiyacımız var. P tuşu.
Şimdi biz P tuşunu nerede görmüştük? Sola doğru gidecektik değil mi? Oradan yukarı çıkacağız, sola doğru. Şimdi şuradan geldik. Şimdi kesinlikle onu şunu dokunmadan, neyse sıkıntı yok. Şuradan hayalet çıkıyor. Oradan P tuşu gelecek. Şuradan mantar gelecek. Şimdi şu mantarı hemen bir alalım. Sonra seni açtık. Seni açtık. Bunu yok etmemiş miydik? Her neyse sıkıntı yok. Sonra çok güzel. Seni açtık. Ondan sonra hemen şuradan şuraya atlayalım. Pardon, oraya değil. Orada gerçi can mantarı vardı değil mi? Onu da alalım. Hazır elimizdeymişken. Elimize yapışmaz sonuçta. P tuşuyla buraya geçeceğiz işte. Şimdi oradan da gene o sakat yer ya. Buraya kadar getirmeyi başardım. Şimdi buradan fırlayacağız. Çok güzel. Tamam, artık bundan sonra ölsek biz benim benlik bir sıkıntı yok. Şimdik. O yok olmuyor. O yüzden bizim ne yapmamız lazım? Şimdi burada bir beyin fırtınası yapalım. Ha, tabii ki de. Ama şimdi bu sefer de bunu şuraya. Her neyse. Hop. Ne oldu öyle? Tamamdır. Şimdi bize gereken tek şey bunların, hop. Sen değil ya. Bunu buna doğru fırlatacağız. Evet. Bu ateşi şuna doğru fırlatırsak işe yarıyor mu? Aynen öyle. Çok güzel. Evet. Şimdi sonra şu Thwomp üzerine basacak. Biz de geçeceğiz. Evet. Bu ya. Da da 100 canımız var. Benden önceki nasıl 40 saniyede yapıyordu, ben 5 dakikada yapmışım ya. Demek ki IQ'su benden daha yüksekmiş. Evet canlarım, bu şekildeydi. Eğer gene bir istek videonuz varsa aşağıda yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Eğer ben Mario Maker indirdim, nasıl diğerleriyle çevrim içi olarak yaptıkları bölümleri nasıl görebilirim diye soracak olursanız bunun da videosunu yaparım. İşte böyle indireceksiniz, şöyle yapacaksınız diye. Evet canlarım, benden bu kadar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.